Herkese merhaba. Değişim iyi mi kötü mü? Ne zaman değişim yapılmalı? Her değişime ayak uydurmalı mıyız? Videoda bundan bahsedeceğim. Değişim bir durum, nesne ya da canlının bir durumdan başka bir duruma geçmesi, yeni bir hal almasıdır. Değişim her alanda ve her çapta olabilir. Bu videoda kişisel değişimden bahsedeceğim. Hayatın birçok anında biz istesek de istemesek de bir şeyler değişiyor. Doğa, çevre, ekonomi, teknoloji, toplumsal düzen, alışkanlıklar vesaire. Bazı kişiler bu değişimlere çabuk adapte olurken bazıları ise direnç gösterir. Peki her değişime ayak uydurmalı mıyız? Bütün değişimler iyi midir? Cevabı hayır. Her değişim olumlu demek değildir. Bazı değişimlerin olumsuz ve negatif etkileri de bulunabilir. Olumlu değişim ise beraberinde gelişimi de getirir. Sizin dışınızdaki her değişime ya da moda olana uymak zorunda değilsiniz. Gözlemleyip öyle karar verin. Örneğin günümüzde yiyecek alışkanlıkları değişti. Fast food ve hazır yiyecekler oldukça yaygın. Birçok kişi bunları tüketiyor diye sizin de bu değişime alışmanız gerekmiyor. Özellikle sağlıklı yaşam ve beslenme alışkanlığınız varsa. Bilinçli olup sizi ileriye taşıyacak, gelişiminize olumlu katkı sağlayacak değişimleri hayatınıza alabilirsiniz. Değişim dikkatli kontrol edilmesi ve yönetilmesi gereken bir süreçtir. Bunun için çaba, sabır, irade, kararlılık ve zaman gerekir. Bundan dolayı birçok değişim girişimi yarım kalır ya da başarısızlıkla sonuçlanır. Değişim için önce kişinin buna hazır olması gerekir. Hem konuyla ilgili ne yapması ve yapmaması gerektiğini araştırmalı, hem de bu süreci yönetebilmek adına ruhsal, duygusal durumunu hazırlamalı, motivasyonunu korumalıdır. Bununla birlikte birçok kişi için değişim korkutucudur ve bu nedenle de direnç gösterir. Bu direncin arkasında yatan nedenleri şöyle sıralayabiliriz. bir. Değişim için bir yandan yeni alışkanlıklar kazanmak gerekirken bir yandan da eski alışkanlıkları bırakmak gerekir. Alışkanlıklardan vazgeçmek çoğu insan için zordur. Mevcut düzenini veya alışkanlıklarını bozmak istemez. iki. Değişim birçok kişi için ürkütücüdür. Çünkü ona göre bu durum neyle karşılaşacağını bilmediği belirsiz bir süreçtir. Belirsizlik ve bilgisizlik değişime olan korkuyu, direnci arttırır. üç. Kişilik özellikleri, karakter yapısı değişime gösterilen tepkiyi etkiler. Bazı insanlar kişilik yapısı ve karakterine göre değişime daha açıktır ve çabuk adapte olurlar. Bazı insanların ise değişime daha kapalı bir kişilik özelliği ve bakış açısı vardır. Bu tarz kişiler değişimden rahatsız olurlar ve direnç gösterirler.
dört. Değişime direncin bir başka sebebi de hayal kırıklığı ve başarısızlık korkusudur. Kişi sürecin sonunda ya istediğimi elde edemezsem ya başarısız olursam endişesiyle adım atmak istemez. Var olan düzeninde, konfor alanında kalmak ister. Bununla ilgili kanalımdaki Kendini Sabote Etmek adlı videoyu izleyebilirsiniz. beş. Diğer bir neden de kendine güvenmemek ve öğrenmeye kapalı olmak. Değişim, bir hedefe doğru ilerlerken ya da bir duruma adapte olurken yeni bilgi ve beceri öğrenmeyi gerektirir. Kişi kendine güvenmiyorsa ve yeni şeyler öğrenmeye isteksizse bu sürece alışmakta oldukça zorlanır ve doğal olarak da değişime direnç gösterir. Ancak çoğu kişi için değişim her ne kadar zor ve sancılı olsa da bazı zamanlar vardır ki kendinizde, düşünce ve davranış kalıplarınızda ya da bakış açınızda değişim yapmak zorunda kalırsınız. Öyle durumlarda değişime açık olmak gerekir. Kişinin hayatında değişim ne zaman kaçınılmaz bir hal alır? Artık mevcut yaşam düzeni veya alışkanlıkları kişinin ilerlemesini engelliyorsa, hayatında hep aynı sorunlarla karşılaşıyorsa kendinde bir değişim yapma vakti gelmiş demektir. Ama birçok insan soruna neden olan şeyin aslında kendisindeki bazı kişisel özellikleri veya düşünce davranış kalıpları olduğunun farkında olmuyor. Onun yerine kendi dışındaki koşulları, düzeni, ekonomiyi veya insanları suçlama eğilimi gösteriyor. Dolayısıyla kendinde neyi değiştirmesi gerektiğini bilmediği için hep aynı problemlerle uğraşmak zorunda kalıyor. Bunun nedeni kişinin kendisine dışarıdan objektif olarak bakamaması. Böyle durumlarda kişi kendini net analiz edemediğinde dışarıdan ona ayna görevi yapacak bir yönteme ihtiyacı vardır. Koçluk süreci ve doğum harita analizi ayna görevi görür. Geri bildirim sağlayarak insanın kendisiyle ilgili farkındalık oluşturmasına yardım eder. Kendini tanıyan ve farkında olan kişi de değişime nereden başlaması gerektiğini bilir. Kendini bilmek, hangi konuda nasıl tepkiler verdiğini anlamak hayatın her alanında önemli. Örneğin iş hayatında öfke problemi olan ya da doğru iletişim kuramayan kişinin ilişkilerinde sorun yaşaması muhtemeldir. Ama kişi kendinde bu hataları fark etmiyorsa veya tepkiler için başkalarını suçluyorsa bir ilerleme kaydedemez. Kendini tanımak uzun zaman ve çaba gerektirir. Bunun için kendini gözlemlemeli, sorular sormalı ve analiz etmelisin. Birçok insan kendini tanımak için yeterince vakit ayırmıyor. Ne zamanki kişiyi değişime zorlayan bir durum, sorun ortaya çıkarsa kişi ancak o zaman kendini tanıma çaba harcıyor. Bu sefer hem kendini analiz etme çabası hem değişim baskısı kişiyi daha fazla zorluyor.
Doğum haritası sizin kişilik yapınız, potansiyeliniz hakkında bilgi veriyor. Koçluk sürecinde de kendinizi tanımaya, analiz etmeye yönelik bir dizi sorularla şimdiye kadar fark etmediğiniz birçok yönünüz, güçlü zayıf yanlarınız ortaya çıkıyor. Hangi yönünüzü kontrol etmeniz, hangi yönünüzü değiştirmeniz gerektiğini daha net görebiliyorsunuz. Konuyla ilgili kanalımdaki Kendini Ne Kadar Tanıyorsun başlıklı videoyu izleyebilirsiniz. Değişim sürecinin başarılı olması için kendinizle ilgili gelişimin sürekli olduğunu bilerek, sorunlar çok büyümeden, şartlar sizi aniden değişime zorlamadan yaparsanız bu süreçten hem keyif alırsınız hem de çok zorlanmadan başarıya ulaşırsınız. Hayatınızda yaptığınız küçük değişiklikler, attığınız küçük adımlar ileride daha büyük gelişimleri sağlayacaktır. Sizi hayatta daha esnek yapacak, yeni fırsatları karşınıza çıkaracaktır. Bu nedenledir ki değişimden değil, değişmemekten korkun. Mesela akvaryumdaki suyun hiç değişmediğini düşünün. Balıkların hali ne olurdu? Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.